Laparoskopi ya da kapalı ameliyat, kadın üreme sistemine ait problemlerde kistler, miyomlar vesaire neredeyse tamamen kullandığımız bir yöntem haline geldi. Tabii ki doktorun bu konudaki ilgisi, tecrübesi, hastanenin imkanlarına göre lüzumu halinde açık cerrahi her zaman her kadın doğum hekimi kullanabilir. Ama standardımız artık laparoskopidir. Ve laparoskopinin en çok işe yaradığı grup çikolata kisti olan hastalardır. Varsa çikolata kistimiz ve ameliyat gerekiyorsa, nedir ameliyat gerekçesi? Allah korusun kanserleşme ihtimali, hastamızın ilaçlara yanıt vermeyen şiddetli ağrılarının olması ve bizim çocuk tedavisi yapacağımız ama yumurta toplayacak bir alan bulamadığımız hastalarda bir alan yaratmak için, çikolata kistini ortadan kaldırmak için, eritmek için ameliyat yapacaksak evet, laparoskopiyi mutlaka tercih ediyoruz. Neden? Sağlam yumurtalığın korunma şansı laparoskopide açık ameliyata göre daha yüksek. bir. iki. Kisti tamamen çıkartma şansı laparoskopide açık ameliyata göre daha yüksek. Sağlam yumurtalık neresi, kist neresi, diseksiyon hatlarını görme şansımız laparoskopide daha yüksek. Verim daha fazla. Bir de laparoskopinin doğası gereği artıları var. Nedir? Mesela hastamızın ameliyat sonrası ağrısı daha az oluyor. Ayağa kalkması çok daha hızlı oluyor. Aynı gün taburcu ediyoruz. Ee, yara yerine bağlı enfeksiyon, fıtık oluşması gibi riskler çok daha az oluyor. Ve dördüncü ve önemli bir nokta, yapışıklık daha az oluyor. Biz çikolata kistlerini niye ameliyat ediyoruz? Etrafa oluşturduğu yapışıklıkları giderelim, kiste bağlı problemleri giderelim diye. Açık cerrahinin kendisi zaten yapışıklık oluşturan bir yapı, daha fazla. Laparoskopide açık cerrahiye göre çok daha az, çok daha minimal yapışıklıklar oluşuyor. Bu nedenle e, ameliyatı özellikle çikolata kisti varsa özellikle laparoskopiyi tercih ediyoruz. Açık ameliyatı tercih etmiyoruz.